Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da, yani YouTube'un biliyorsunuz yeni bir kural geldi. Aslında yeni değil de bayağı bir önce geldi. YouTube'dan para kazanmanız için 4000 saat izlenmeni ve 1000 abonene geçmelisiniz. Ve 1000 abone kolay olsa da, yani ne kadar zor olsa da diğerinden kolay diyelim. Kolay olsa da 4000 saati geçmek bayağı bir zor arkadaşlar. Bakın mesela şimdi benim vidIQ çıksın hemen şurada. Bakın 16 saat arkadaşlar. Yani aslında ben taktiği biliyorum nasıl yapacağımı. Sadece işte arkadaşlar, eğer siz işiniz yoksa, işsizseniz, nasıl diyeyim, yani zamanınız boşsa bu taktikten bayağı izlenme kasabilirsiniz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, 2 saatte 20 saat izlenme kasabilirsiniz. Yani 1 saatte sadece 10 saat izlenmeye ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. İlk önce bir tane video olsun kanalınızda. Mesela videonun süresi 1 saat, 2 saat falan olsa daha iyi olur düşünün. Mesela bakın bizim şurada bir tane ders videomuz var arkadaşlar. Şunu hemen durduralım şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, link hiçbir zaman buradan linki kopyalamayacaksınız. İlk önce paylaş düğmesine bir defa basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada kopyala kısmı var. Kopyalayı bir defa klik yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz şuraya. Forum.tr yazıyorsunuz. Şöyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Şunun da linkini açıklamaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir tane site çıkıyor karşınıza. Siteye geldiğinizde hemen kayıt oluyorsunuz ve aşağıya iniyorsunuz. Bakın şurada yeşil kısımlar var. Yeşil Yüksek Öğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu. Bir defa tıklıyorum buna. Gördüğünüz gibi tıkladım. Aşağı iniyorum. Şurada yeni konu aç diye bir tane yer var. Oraya basıyorum. Yani siz mutlaka ben girdiğime girmeye değilsiniz. Başkasını da bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şöyle yeni konu aç. Bakın burada yazma yeri var. Şuraya az önce yaptığımız linki yapıştırıyoruz. Bakın slash işareti var ya, şu işaret var ya. Şuradan soldakini hepsini siliyorsunuz. Şöyle sildiniz. Ondan sonra şunun hepsini seçip şurada YouTube düğmesine bir defa tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir tane seçin, yani böyle bir tane yazı yaptı kendisi. Hayır ya, öf.
Bir dakika ya. İşleri. Aha. Şöyle geliyoruz. Şunu siliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şunu yaptık. Ondan sonra bunu hepsini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yanından bayağı bir yapıştırıyorsunuz. Yani ne kadar isterseniz. Gelip buraya mesela izlenme kasma yazıyorsunuz. Ve Enter'a bastığınızda bakın küçük küçük şuradan sayfanı küçültün arkadaşlar. Sayfa ne kadar küçük olursa yani o kadar video sığar tabii ki de. Ne kadar video izlerseniz de o kadar anında, yani aynı anda ne kadar video izlerseniz o kadar da size izlenme saati gelecektir. Şöyle biraz da yapalım. Yani eğer bilgisayarınız bayağı güçlü bilgisayarsa, mesela ekran kartınız 4 GB falansa, yani sizin için bence çok iyi olacak. Şimdi ben de tabii ki de bilgisayar kastığı için şuraya 4 tane sığıyor arkadaşlar. Açılsın bir kendisi. Diyelim ki açıldı sizde. Geliyorsunuz, şunlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sesi kapatmanız mutlaka önemli. Yani ses kapamazsa hata verebilir. Şunlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hepsinde sesini mutlaka kapayın. Mesela ben 6 tane açtım. 6 tanesini de bırakıyorsunuz. Video bitene kadar gidiyor arkadaşlar. Bir de size onu söyleyeyim. Mutlaka VPN, yani bir defa izlediniz, bir defadan sonra mutlaka VPN açmanız önemli. Bakın şurada VPN tuşu var. Şuradan VPN'i açıp yani her defa yeni bir lokasyonda seçebilirsiniz. Yoksa her defa aynı lokasyonda farklı IP ile de girebilirsiniz. Bakın ben şimdi durduruyorum. Yani bunları izliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne kadar çok yaparsanız şuradan mesela siz eğer sayfanı daha da küçültüp çok açarsanız, yani gerçeği bilgisayarınız güçlüyse diyeyim, o kadar çok izlenme saati gelecek. Mesela ben bir tane kanal var, orada yaptım bunu. Sadece 1 saatte 10 saat izlenme kastım. Hemen hesap makinesini açalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle diyeyim, ben yarım saatlik video açtım. 12 tane 12 tane yarım saatlik video. O 30 vurulsun, yani 30 çarpı 12.
360 yapıyor. 360'ı da 6'ya bölersek 60 yapıyor. Yani ben 12 taneden yapmadım. Hayır, yanlış yaptım daha doğrusu. Ben galiba 16 tane açmıştım. 16 çarpı 30 bölü 60 neredeyse 8 saat izlenme kasıyorsunuz. Yarım saatte. Yarım saatte 8 saat izlenme kasmak yani bence çok iyi. Sizce nasıl yani? 8 saat tamam. Günde şöyle düşünün. Siz günde 3 saat bununla uğraşsanız 6 çarpı 8 48 saat yapar. 4000'i de bölelim 48'e. Sadece ve sadece günde 3 saat zamanınızı buna harcayarak 83 güne 4000 saat izlenmeni aşabilirsiniz. Eğer yani bu kadar azimliyseniz, yani eğer ben YouTube'dan illaki para kazanacağım diyecekseniz 83 gün durmadan 3 saat, yani durmadan derken her gün ortalama 3 saat bu taktikle yaparsanız neredeyse 3 aya para kazanmanı aktif yapabilirsiniz. Yani şimdi size bunu göstermeyeceğim. Bilgisayar kasacak. Kendiniz bakın. İsterseniz bana inanmazsanız 3 dakikalık videoyla bakın. Ama VPN kullanmanız önemli. VPN kullanmazsanız mesela ben diyorum, atıyorum mesela 9 tane video izledim. Her birini 1 saatten 9 saat yapıyor. 9 saat geliyor da sana 2 günden sonra o 9 saatin galiba 8'i siliniyor. Yani şöyle diyeyim, galiba hepsi siliniyor. Sadece 1 saat bir defada kalıyor. Yani eğer YouTube'da böyle bir şey var. Eğer kendi videonuzu bir defa izlerseniz onun izlenme saati size gelecek. Artık ikinci defa izlenme saati size gelmeyecek. Yani aynı mantıkla çalışıyor. Sadece bir videonun izlenme saatini gelecek. Diğer videoların hiçbirine bakmayacak. Yani sizin aziyetiniz boşa gidecek arkadaşlar. Onun için mutlaka VPN açıyorsunuz. Form.tr'ye gelip yeni konu aça basıyorsunuz. Ben yaptığım işlemleri yaptıktan sonra mutlaka sesi kapıyorsunuz. Eğer internetiniz iyi değilse şuradan settings'ten kaliteni de 144 P'ye düşürüyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle bırakıyorsunuz. Gidin dersinizi okuyun. Ne bileyim yani isterseniz gidin dışarıya çıkın, gezin, bir şeyler yapın. Sadece nasıl yani size dediğim o ki büyük videolar olsun ki mesela ben diyorum çıkacağım dışarıya, 3 saatlik videom var kanalda, onu açıyorum yani 12 tane ondan açtım.
3 saate 12 vur 3, 36 saat kasmış olacaksınız. Bakıyor siz kaç tane açacaksınız. Ben 12 tane açıyorum. Benim bilgisayar kasıyor diye. Siz 20 tane de yani birden açabilirsiniz. Sadece 3 saatte 60 saat kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Böyle videoların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala destek yapın. Yani kanalımızın abonesi çok düşük gerçekten de. 2000 diyorum ya, pardon. 236 abone var ve izlenme saatine bakın, 16 saat izlenmişiz. Yani aboneden ziyade izlenmelerimiz de çok düşük. Yani 700, toplamda 700-600 falan izlenme var. Destek olursanız kanalımıza çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.